Tabii meşk geleneğiyle müzik öğreniliyor. Başka biri de bu ezgiyi alıyor. Bir gün bir efkarlanıyor. Sonra da diyor ki mesela iki keklik bir kayada. Diyorsun ki aa bu buna benziyor mu benzemiyor mu filan diye düşünüyorsun. İşte bizi millet yapan, bizi birlikte tutan özelliklerden birisi de müziğimiz. Alo.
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 Merhaba.
Merhaba.
Sesim geliyor mu yoksa?
Kurban olsunlar. Geliyor Kübra Hanım. Kübra Naz. Soyadınız gibisiniz.
Kübra, evet. Evet, ay şu an o kadar heyecanlıyım, o kadar heyecanlıyım ki ne söyleyeceğim, ne yapsam bilmiyorum.
Çok <laughs> sağ olun.
<laughs>
Sağ olun efendim. İngiltere. Şu an bir saat geri değil mi orası?
Evet.
Bir saat geri yani değil mi?
Şu an yok, 2 saat geri.
Tamam, özür dilerim, ben yanlış söyledim. Yanlış hesapladım. Tamam, doğru.
Yok, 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 önemli değil. Zaten sosyal medyadan da biliyorsundur, bayağı çok seviyorum seni. Yani inanamıyorum şu an konuşabildiğime.
Sıkı takipçilerimizdensiniz siz bizim.
Gerçekten haftalardır düşünmeye çalışıyorum. Evet, bayağı sıkı takipçiyim senin.
Aa, ne güzel. Ne güzel, harika. Burada da buluştuk. <laughs>
Yok, evet, burada buluştuk.
İngiltere'nin neresinden?
İnşallah yüz yüze de bir gün görüşürüz.
<laughs> Çok klasik değil mi?
Londra.
Londra. Ha biliyorum şeyde, öf, tamam ya, uzatamayacağım bu konuyu.
Evet. Hı.
Efendim
Evet, Londra'dan.
Londra. O zaman Londra'ya,
Bir şey, Londra demişken bir şey sorabilir miyim hemen?
Londra demişken bir şey sorabilir miyim? Yani konu onunla mı ilgili acaba?
Evet, buraya gelme konser falan bir planınız var mı?
Buyurun. Konserimiz var mı?
Biliyorum Almanya'ya falan gidiyorsun çok sıklıkla ama.
Evet Kübra Hanım, o zaman şöyle söyleyeyim. Bu yani şu anda yok bildiğim kadarıyla tarihler arasında ama olacaksa siz madem sosyal medyadan bizi takip eden, sıkı sıkıya takip eden bir izleyicimiz, dinleyicimizsiniz veya dostumuzsunuz diyeyim.
Hı hı. Evet.
Onun için orada duyururuz mutlaka ama bu ara daha çok özellikle geçtiğimiz dönemde Avrupa içerisindeki gurbetçilerimizle buluştuk. Fakat olursa mutlaka duyuracağız. Şu anda benim bildiğim kadarıyla İngiltere programımız yok. Var mı arkadaşlar? Yok değil mi şu anda bildiğimiz kadarıyla? Benim bildiğim yok.
Anladım.
Ama olursa mutlaka duyuracağız.
Keşke olsa.
Sizlerle buluşmak üzere zaten seve seve koşa koşa gelirim ben oralara. İsteğiniz var mıdır?
Tamam, biz de bekliyoruz zaten. Evet, var. Canım gibi isteyecektim.
Tamam.
Mümkünse.
Hemen notumu alıyorum.
Teşekkürler.
Kübra Hanım.
<clears throat> Bu arada kusura bakmayın eğer saçmaladıysam şu an çünkü gerçekten çok heyecanlıyım.
Türkiye'ye veya... Sağ olun.
Tam olarak ne söylüyorum onu bile bilmiyorum.
Yani şimdi hani çok heyecanlıyım sözünün üzerine benim ne demem lazım onu da bilmiyorum. Sağ olun deyiverdim ama çok garip bir karşılık oluyor. Şöyle söyleyeyim, siz çok heyecanlı iseniz biz daha da fazla heyecanlanıyoruz inanın ki.
Aynen.
Onun için Yani sıcaklığınız, güzelliğiniz, heyecanınız ayna misali bizleri de etkiliyor ve bizlerden de size karşı öyle durmamızı sağlıyor. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Sizi sayıyoruz.
Teşekkürler. Aynı şekilde ki siz de varsınız. Ve her perşembe gerçekten iple çekiyoruz. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Sizin de alkışlarınızla her perşembe gerçekten harikalar yaratıyorsunuz.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Kübra Hanım. Kübra Naz. Ne güzel bir soyad ya Naz.
Ben de çok teşekkür ederim. Naz, evet.
Naz öyle kötü bir şey değil arkadaşlar. Öyle düşünmeyin. Hani biz böyle Naz'ı çok şey düşünürüz.
Naz olarak mı yazdırmışlar? Tam televizyonu şu an görmüyorum ama Naz.
Evet, Naz yazmışlar. Yanlış değil umarım.
S ile.
Naz.
Yok, yanlış ama olsun.
Ne peki?
Naz. S ile.
T ile mi?
Yok, S. Sevginin S'si.
Trabzon'un neyin? Bir daha, bir daha söyle.
S.
Ha, Samsun'un
Naz. Sevginin S'si. Samsun'un S'si, evet. Samsun'un S'si.
Saz yani.
<clears throat> Aynen.
Saz mı? Gerçekten mi?
Yok, hayır hayır. <laughs> Yok, Naz. <laughs> Yani S ile bitiyor, J ile değil.
Naz. Sonu S ile bitiyor. Peki Nas'ın anlamını soracağım.
Aynen.
Yönetmenim diyecek ki şimdi uzatma. Naz, Naz'dan mı geliyor?
Nasıl anlamını sormayın çünkü ben de pek bilmiyorum aslında.
Ya Naz'dan geliyor işte.
Araştırmam lazım.
Tamam o zaman ben de bir araştıracağım ama Naz'dan geliyor diye düşünelim.
Tamam.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Bizim şarkılarımıza sebep olan duygulardan biridir Naz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Naz güzel bir duygu ama Naz da güzel bir duygu tabii artık. Ne yapalım? <laughs> Naz'mış madem.
Tabii canım. <laughs>
Kübra Hanım sizi seviyoruz, sizi sayıyoruz. İyi ki buradaydınız. Yönetmenim kızmadan artık hani başka bağlantı olabilir.
Aynen. Tamam, doğru. Evet, kapatayım ben zaten.
Çok estağfurullah.
Çok vaktinizi aldım. Çok teşekkürler.
Estağfurullah. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Siz de kendinize iyi bakın.
İngiltere, Londra'ya selamlar. Bilirim oraları. Londra. Çok selamlar, saygılar.
Bekliyoruz. Gerçekten bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah efendim.
<laughs> Görüşürüz.
İnşallah geleceğiz.
Bay bay.
Sağ olun. Kübra Nas arkadaşlar, Nas. Yani Arapça kökenli Nas o başka da buradaki anlamı başka mı diye merak ettim açıkçası. Her neyse. Şimdi evet, program hem tarih hem edebiyat hem <laughs> şiir falan garip bir şey olmaya başladı. Ne diyordum ya? Aşıklık geleneğinin yansıması bak. Beklettim. Canın gibi söyleyeceğiz ama bir konuya girmiştim. Melike Hanım'ın çok güzel bir isteği vardı. Dedim ya hani birisi bir yerde bir diyarda duymuş çökertmeyi. O da bir aşıkmış, o da bir ozanmış. Sonra almış türkü yakma geleneği derler. Türkü yakmış ve demiş ki... Arkadaşlar ben de.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötmede keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Ötmede keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Annesine kara haber gidiyor. Annesine kara haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası oyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar beni, aman aman sar beni.
İki keklik bir dereden su içer. İki keklik bir dereden su içer. Dertli de keklik dersizlere dert açar. Aman aman dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar. Aman aman dert açar. Buna kara sevda derler, tez geçer. Buna kara sevda derler, tez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar boynuna sar beni, aman aman sar beni. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar boynuna sar beni, aman aman sar beni. Çökertme Ergün Bey'in isteğiydi. Melike Hanım da iki kekliği istemişti. Tam da konumuzun üzerine aslında hani aşıklık geleneğinden bahsediyorum.